Hepsi yalan. İnanmak mümkün değil. Bizim elimizde o İsrailli subayların uluslararası karasularında Mavi Marmara'ya yaptığı baskının bütün belgeleri var. Bütün belgeleri var. Mümkün değil. Ve orada 10 tane ne yazık ki kardeşimiz şehit edilmiştir. Bunu and, and you yaptılar. haven't seen on Ney, those videos you haven't seen on those videos the the violence applied against Hepsi the soldiers. Hepsini, hayır hayır. Bakın siz bile doğru konuşamıyorsunuz. Doğru konuş. Hepsi elimizde bizim. Doğru konuş. Yani gazeteci olmak sizi doğru konuşmaktan alıkoymamalı. Şimdi buradan eğer sen kalkıp da yani Tayyip Erdoğan'ı sıkıştıracağını zannediyorsan beni sıkıştıramazsın. Niye? Çünkü benim bütün belgeler elimdedir. Neyi savunuyorsunuz artık?